Bu daveti bize hazırlayan bölgemizin yeni esnafı ve çalışkan ustalarıyla, garsonlarıyla halkına hizmet veren Günnur Tavukçuluk Et Reyonu'nu yürekten teşekkür ediyorum. Marketlerle Ereğli piyasasında serbest piyasa ekonomisinin yarı fiyatına kadar et fiyatlarını çeken Ahmet Güney lakabıyla Beton Ahmet'i yürekten kutluyor. Bu işleriyle başarılarının devamını diliyorum. Sevgili arkadaşlarım, bize bu daveti hazırlayan gazeteci Mehmet Öztürk'e de ayrıca teşekkür ediyorum. Beton Ahmet'i çok eskiden tanırız. Hakikaten beton gibi yoluna devam ediyor, işlere devam diyor. Sağ olasın. Bu arkadaşımız Ereğli piyasasında siz değerli basın mensuplarının sayesinde ayakta kalacağına da inanıyor. Kendisine uzun yıllar başarılar diliyor. Hayırlı ticaretler dilerken siz basın mensupları adına da kendisine teşekkür ediyor. Kendisine de Karadeniz Ereğli Gazeteciler Derneği olarak bir teşekkür plaketini sizin nezdinizde veriyorum.
Ya bir geri alabilir miyim? Ha, tamam. Herkes alsın.
Başkan böyle.
Başkan bakar mısın?
Çeken çıksın mı? Böyle. Başkan.
Bir bakın.
Böyle.
Sayın Ahmet kardeşim, bunu da iş yerinin en güzel köşesine asabilirsin.